Hadi. Kanka hadi.
Oldu.
Başlattım. <laughs> Düt. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle ve kankam Beril'le beraber kanalımda ve videomdayız. <laughs> Ben kamerayı içime sok istersen. Her neyse bugün sizlerle sizlere Beril'le beraber Beril'in odasını tanıtıyoruz. Beril, ne yapıyorsun sen orada kanka?
Ben arkada dans şov veriyorum. Kanka kameranın görüntüsü gitti. Bismillahirrahmanirrahim. Bir şeyler oldu kameraya. Geri döndü. Odaklanma problemim var. Tamam. Aha. Evet arkadaşlar, benim ismim Beril. Bugün sizinle birlikte harika bir video çekiyoruz. Şu anda benim odamdayız ee, ve
Bismillahirrahmanirrahim.
şu anda benim odamdayız ve e, odamı bugün birlikte tanıyacağız. Hmm, şey, e, hazırsak başlayalım o zaman. Şimdi öncelikle kapıdan girdiğimiz anı canlandıracağız. Kapıdan girdiğimiz an e, aslında içeriden görünüşünü yapalım. Çünkü daha iyi olacak öyle. Şimdi şöyle içeride şöyle bir şeyim var. Bunu ben çizmiştim kendi ellerimle ve aşırı güzeldi. Burada ruj testerim var. Oha, mis gibi kokuyor bu arada, ruj kokuyor.
Ben de kokluyorum.
Gerçekten. Neyse şimdi burada benim kendi çizdiğim şeyim var. Burada inanmazsanız bunu sen çizmedin diye şey e, videonun sonunda tabloyu gösterebilirim. Tabii çıktı almış hali bu. Ta- normalde yağlı tablo yapmıştım da.
Evet.
Da.
Ha, masaya geçebilir miyim?
Evet, o zaman kapıdan sonra uy, masaya ışınlanıyoruz. Öncelikle geldiğimiz zaman burada bir ışık karşılıyor bizi. <laughs> Avocado.
Bismillahirrahmanirrahim.
Neyse. Sonra burada işte aynalı bir e, şeyimiz var. E,
Yakıyorum değil mi şu an çoraplarım? Çoraplarım yakıyor.
çorapları yakıyor bu arada Defne. Bayağı iyi. Bayağı bayağı. Neyse işte burada aynalı bir e, takım masamız gibi bir şeyimiz var. Burada
<laughs> Ben var mıyım? Görünüyor muyum?
burada bir ayna var.
Elini çek, ben görünüyor muyum? Elini çek.
Gözüküyorsun şu anda ayakları falan. Burada bir ayna var.
Ay, çek, çek elini.
Ya bir Burada bir ayna var.
Yüzüm görünüyor mu?
Şurada şöyle takılı tövbesi.
Lan çekmece ucunda. Çekmece ucunda.
Takılar var. Şurada şöyle. Şimdi şuraya geçelim. Ee, burada
Benim ayaklarım var.
burada Lotus toka var.
Benim onun sarısı var ve büyüğünün de mavisi var.
Ay, bismillahirrahmanirrahim uçtu.
Çok konuştum ben.
Aa, yesin sizi.
Uçtu. Neyse burada bir e, Lotus toka var. Burada da ikincisi var. Bunu da çok seviyorum. Daha çekmecemde elli tane var ama bu kar küresinin rengine daha çok uyduğu için bunları yaptım. Şey, burada da bir kar küremiz var. Çok şirin. Doğum günümden hatıra. Bismillahirrahmanirrahim açacağım. Doğum günümden hatıra.
Ayağımla beraber. Ayakla doğum günümden.
Çok şirin. Neyse. Pili bitmesin. Evet. Neyse artık burayı yeterince fazla tanıttık zaten.
Burayı tanıtmadım.
Nereye? Orayı tanıtıyorum. Çek şu ayaklarını bir sen. Şimdi çekmecelerin içine bakalım. Burada çok tatlı şeyler var.
Her şeyim de var. <laughs> Ben görmemiştim.
Burada çok tatlı.
Ben, ben bunları gördüm. Ay.
Kanka ellerini bir çek de.
Ama bakın.
Sen elli kere görürsün.
Squishy. <laughs>
Şimdi burada şöyle kalemler var. Şuraya bakalım. Burada far paletlerim var. Bu her seferin uçuyor. Altında bir tane daha var. Bu da sim. Göz simiyle far simi. Far simi. Bu dudak için, bu göz için.
Neyse hadi.
Ya bitmedi daha. Allah'ım yarabbim. Burada silgiler, sil, silgiyle iki tane kalem tıraş var.
Onun da ayrıntı.
Burada bileklikler, kolyeler, tokalar falan var.
Falan filan falan filan alternatif.
Şurada Uno kartlarının olduğu bir dosya var. Önemli bir şey değil yani.
Bu ne? Örtü mü? Bebek örtüsü mü?
O ne bebeği be? O kalemlik şeysiydi de çıktı o.
Hı?
Boş ver. Looney Tunes Cat. Çek elini de ben açayım yani bir zahmet. Makes. Bu kutuyu şey için kullanıyorum. Kalem tıraşlarımı açıyorum ya, çöp oluşuyor. Bunun içine koyayım sonra atıyorum. Zimbabwe bir adet kulaklık bulunuyor.
Makası geri koyuyoruz, kapatıyoruz.
Ve bu organizeme gelelim. Bu dur çek bir elin.
Ben bu defteri çok seviyorum. Bu defteri ben tanıtayım bunu.
Bir elini çek.
Ben benim videom lan.
Şuraları yaptık, tanıttık. Şurada sıra. Bu gerçekten aşırı büyük.
İlk şunu, ilk şunu. Şurada defter var.
Tamam. Arkadaşlar bu şu an defne tanıtıyor.
Üçlü defter.
Kanka
Bunda ne var? Buna boş.
Kanka yırttım ben içindeki şeyleri.
Boş ver, yine de boş. Bu ne?
Orada Blackpink şeyleri var.
Bunları yırtarız sonra çünkü biz Blackpink sevmiyoruz artık. Eskiden seviyorduk da.
Şimdi koyduk yerine, burada makyaj malzemeleri var. Elleşme. Lip balm, oje sürme şeysi, sonra işte ne bileyim kaş şeysi, silinebilir ruj, sonra oje sürme şeysi,
Şey, şekerli kalem. <laughs> Bu ne?
sonra şekerli kalem seti iki uçlu.
Bu ne?
O far göz şeysi, far göz.
Bu da, bu da far.
Kanka bu kameranın odaklanma sorunu var, çıldıracağım bak. Heh, düzeldi. Sonra burada şöyle iki, ta iki adet.
Onu gösterdim. Bu ne parfüm var? Bu parfümden şunların hepsini birleştirerek yaptım.
Tam bu burada kalsın böyle.
Bu, bu parfüm şunların hepsini birleştirerek yaptık.
Evet, yaptık derken ben yaptım arkadaşlar. Kutusu dahil her şey bana ait.
Bir squishy var.
Su koyuşu. Tatlı. Burada şunu bir, şunu bir açayım.
Elleşme, elleşme. Başlarım şimdi.
Bakayım. Ruj bu. Ya sana süreyim.
Kanka zamanımız daralıyor.
Getir dudağını. Neyse. Tamam, burada ruj şeyleri var. Toka var, çıkmış o buradaydı.
Burada da bir tane var ondan. Neyse içine bakalım.
Defter.
Böyle bir defter altında Caturday adlı bir defter daha var.
Saturday, Saturday değil de Saturday.
Dur bir çek elini de.
Şuna bakacağım.
Ayna o.
Ayna, ayna, güzel ayna.
Şurada şöyle far şeysi. Aa çek bir elini, bir şey anlatacağım. Allah'ım yarabbim anlatmıyorsun. Tut şu kamerayı bir.
Tuttum şu kamerayı bir.
Arkadaşlar bu arada benim de eskiden bir kanalım vardı. Bakmak isterseniz hatta ismi e, Teddy Bear. E, linkini de sabite bırakırız. E, ve orada o makyaj setini göstermişim. Herkes işte şey falan demişti ya keşke benim de olsaydı, çok güzeldi. O video en çok beğeni alan videomdu. Ve gerçekten aşırı güzel olmuştu çocukken.
Hangi makyaj seti?
Şu çilekli olan.
Şu mu?
Hı hı. Neyse işte öyle. Bu arada e, kanalımı tekrar açacağım. Kapattım ama tekrar açmayı planlıyorum. Şu da doğum günümden hatıra.
Bir defter de batın.
Onları ben yaptım.
Ama yine de tatlı. Bak böyle.
To do list şeyleri var.
Dur, turuncusu nerede? Turuncu, turuncu. Bu sarı gibi, bu sarı gibi görünebilir ama turuncu.
Odaklan.
En sevdiğim renk. Burada niye?
Evet Defne artık bu kafasını donk ettiği için, daha doğrusu ben donk ettiğim için e, eşyalarımı kurcalamayı bıraktı ve burada da son olarak parfümlerimiz var. Burada bir cüzdan.
Bunun içini açayım mı merak ettim.
Bir daha donk edeceğim kafana göreceksin.
<laughs>
Aç. Ben de o sırada size rafımın köşesini göstereyim. Şunu ben çizdim. Sizce nasıl olmuş? Bu arada bunları Defne.
Ben onu ben nerede yaptım hatırlamıyorum.
Bunu Def, e, bak bir saniye, Defne, Elvin ve Irmak yap yazmış.
Irmağı da bir önceki videodan tanıyor olabilirsiniz de şundan bende de var.
Kanka,
Şundan bende de var.
ben biliyorum. Çek bir elini, çok yaklaştırınca kamera odaklanamıyor. Öldü. Tamam. Hı.
Ben en
Ben anlamayanlar için okuyayım. Beril, not için çok teşekkür ederiz. Biz de seni aşırı çok seviyoruz.
çok seviyoruz.
Sevgiler.
Sevgiler.
Defne, Elvin ve Irmak.
Ve Irmağı. Ben onu ne zaman yazdığımızı hatırlamıyorum.
İkinci sınıfta bana kitap almıştınız. Oradan yazmıştınız.
Şey şu.
Ben yok.
Şu çekmece.
Onun içinde de böyle e, Kalemli sulu boyalar var.
Turuncuyu Tanıtacağım. Turuncu.
Döveceğim bu kızı gerçekten de. Ama burada arkadaşlar eğer bu videoya bir bin like gelirse size söz veriyoruz.
Parfümler var.
Bu, bu paketlerden hangisini isterseniz onu açacağız. Plan paket, pink paket, Romy paket, zebra paket, rainbow paket ve popit paket.
Onun biraz tipi var.
Hatta şurada var popit.
Hissedebiliyoruz. Ben de bununla oynuyorum.
Neyse. Sırada raf. Burada kitaplarım var. Harry Potter ve Felsefe Taşı. O da Elvin'e de geri verecektim ama unuttum bayağı bir süredir.
<laughs>
Kediciğim.
Çöp. Çöpün içine.
Çöpe attık. Kapanmıyor. Neyse.
Lan.
Şöyle bir raf dolabı açmaya gerek yok çünkü açarsak her şey üstümüze yığılabilir. Boş verin burayı.
Burayı tanıt. Beni.
Burası Defne'nin keyif yeri. Burada tabletim, kulaklığım, suluğum ve ufak bir süsüm var.
Tablet oynayacağım ben. Nerede ne?
Kanka şarjı yok. Ver şunu ver.
Pili yok. Pili yok.
Pil değil ayrıca o şarj.
Burada Beril'in çok küçük tipsiz hali. <laughs>
Evet şimdi her... Tövbe. Şimdi burası raf. Burada defterlerim, şeyim, saatim falan filan filan filan.
Burada, burada, burada ıı, olmuş bir.
Burada saate bakın. Saat on bir olmuş resmen. Burada
On, on biri iki geçiyor bu saat yanlış.
hayır o saat doğru.
Aa, bu cidden. Şundan ben de de.
Sonra işte burada ojelerim var, bilgisayar var, ojelerim falan filan filan falan var.
Bilgisayar. Bilgisayar.
Blackpink köşesi yırtacağız bunların hepsini. Ölün gidin.
Ben bilgisayarla oynayacağım biraz.
Beril'in odası.
Burada da Battle yazıyor. Battle.
Her şey belirli bu arada. Yatağı.
Ben yatağı şöyle tanıtayım.
Ya! Burada kitap okuma köşe. Aslında o bir köşesi var. Kitaplarım, kalemim, silgim
Benim çoraplarım bu yatağı tanıtabilir. <laughs>
ve silgim ve de şeyim var işte.
Çoraplarım benim.
Abi of kanka benim çok uykum geldi. İyi geceler arkadaşlar. Görüşürüz. Bu kız iyice çıldırdı.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.